Başladım he. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hem takım değişikliği yapacağız hem Lamine Yamal alacağız. Ne şimdi takım değişikliği yapacağız? Şansı Trabzonspor'u buldum. İlk önce takımın ya da Trabzonspor değil. Takımı neyse, Trabzonspor yapıp geliyorum. Şu an Trabzonspor yaptık takımı. Bir de Lamine Yamal'ı alacağız. Tamam, şimdi Lamine Yamal alacağız. Birazcık pazarı gezdim. Bundan beleş almayacağız maalesef. Lamine Yamal'ı aldım. Oyun bana alay etti, ben de Lamine Yamal alırım lan. Şimdi yeni aldım. Şimdi benim yeni adam olan Garnacho nerede oynuyor? Ya bir tek sağ kanatta. Bir dakika. Dizisi değiştir. Şimdi tamam. Yok daha neler. 4-3-3. Olmadı ya. Lamine Yamal da şurada oynatsa. Tamam oldu.